Esselamu Aleyküm değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz. Eğitim Mil-Sen olarak toplumda meydana gelen bazı olaylardan dolayı yeniden basın açıklaması yapma gereği duyduk. Bizler yola çıktığımız günden beridir önce ahlak ve maneviyat düsturunu kendimize düstur edinmiş bulunmaktayız. Birkaç gün öncesinde Mersin'de on iki yaşlarında bir kızcağız kendisini notlarıyla alay edildiği gerekçesiyle tuvalette arkadaşını hortumla dövmüş, ardından da boğazını keserek öldürmüştü. Bu vahşet karşısında kanımız donmuştu. Yine birkaç gün öncesinde sosyal medyaya düşen Erzurum'da on üç on dört yaşlarında kız çocuklarının tekme tokat birbiriyle kavga etmesi ve bu kamera kayıtlarını erkek çocuklarının kaydı altına almış olması ve topluma izletilmesi bizde infial uyandırdı. Evet, her geçen gün liselerde, ortaokullarda bu tip şiddet olaylarına şahit olmaktayız. Bu tip hadiselerin arka planında sosyal medyanın fütursuzca kullanılması, denetlenmiyor olması, televizyonların ve bilhassa RTÜK'ün gerekli işlevini yapmaması bu neticelerini doğurmaktadır. Yine yakın zamanda Show T V'de yayınlanan Gelsin Hayat Bildiği Gibi isimli dizide okulda her türlü şiddetin insanlara dayatıldığı, okullarda hırsızlık yapılabildiği, bıçaklama yapılabildiği ve bu tip şiddet olaylarının olduğu kanaati çocukların beyinlerine zerk edilmektedir. Dolayısıyla RTÜK bu tip dizilere bilhassa el koymalı ve bu tip yayınları yayından kaldırmalıdır. Ve sendik olarak daha önce de dile getirdiğimiz gibi RTÜK tarafından Ahlak ve Denetim Kurulu kurulmalı ve bu tip olayların denetlenerek e, halka izletilmeden önce eğer yasaklanması gerekiyorsa yasaklanması sağlanmalıdır. Çünkü artık eğitimciler olarak okullardaki bu hadiselerden dolayı bizler feryat ediyoruz. İyiye gitmiyoruz. Eğitim her geçen gün zorlaşıyor. Dolayısıyla eğitimin bir sac ayağıyız biz sadece. Sadece eğitim öğretmenlerden oluşan bir yapı değil, veliler, öğrenciler ve toplum her biri bir sac ayağını oluşturmakta. Bizim saatlerce gün boyu verdiğimiz eğitim bazen televizyonlarda bir saatte çocuğun o vermiş olduğumuz eğitimin sıfırlanmasına sebep olmaktadır. O yüzden bilhassa biraz önce ifade ettiğimiz gibi RTÜK tarafından Ahlak ve Denetim Kurulu kurulmalıdır. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki basın açıklamamızda buluşmak dileğiyle Allah'a ısmarladık.